Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babam bana böyle bir sürpriz hazırladı. Onu açacağız. Ben birkaç gün hastanedeydim. Ha, biraz kötüydüm. O sırada babam bana böyle bir kutu yapmış. Pek umudum yok bunun içinde güzel bir şey olacağını. Ama şöyle sesler de çıkıyor, çok güzel. Ama bence bunun içinde pek de güzel bir şey yok. O zaman hemen açalım. Çift taraflı bantla bant, bantlamış da çok sıkı açılmıyor. Biraz sesini çıkartmak istiyorum. Çok da ağır. Vay canına! Arkadaşlar! Ay çok güzel. Hepsini şimdi göstereceğim size de. Bir tane Nesquik gofret var, almış. Bir tane koku almış ama o kadar da bu sıcakta şey olmuş, çok ısınmış. Bunu dolaba koyarım. Bir, iki, üç tane karamelli papita almış. Bir tane fındık aşkı almış. Bakın. Görüntüsü çok güzel. Bir sürü ama bir sürü küçük hobi almış. Şimdi hepsini çıkaracağım. Bir sürü hobi var. Çıkarmak uzun sürecek. Bakın. Bir sürüler. O kadar çok ki. Sayamıyorum. Ee, başka var mı diye bakayım. Sokuşturmuş oraları da. Ay. Şimdi sayacağım arkadaşlar. Bir hobi, iki hobi, üç hobi, dört hobi, beş hobi, altı hobi, yedi hobi, sekiz hobi, dokuz hobi, on hobi, on bir hobi, on iki hobi, on üç hobi, on dört hobi, on beş hobi, on altı hobi, on yedi hobi, on sekiz hobi, on dokuz hobi, yirmi hobi, yirmi bir hobi var. Bir tane de büyük, yani yirmi iki tane hobi var arkadaşlar. Bu da benim kedim. Arkama gelmiş. Ozmo Hop'om var. Bir tane çok güzel görünüyorlar. Bir tane Ozmo böyle bir şeyim var. Bilmiyorum ama bu da çok erimiş. Bunu da koyarım. Şunu şöyle alayım. Bir tane çilekli Ozmo'm var. Çok sıcak, o yüzden hemen şey olmuş. Bir tane Ozmo kornetim var. Gideceğim. Hey, bunlar benim. Oo, iki tane çoko testim var ama bunlar da bayağı ısınmış. Arkadaşlar hepsi ısınmış.
Bir tane, neyse, üç tane bir paketle bonibonum var. Bir tane biskolata sticks'im var. Bir tane lollipop'um var. Bir tane şemsiye çikolatam. Bu diyeceğim. <laughs> Bir tane Pico'm var. Şöyle Pico. Bir tane Big diye bubble'lı sakızım var. Altı tane var içinde. Altı adetmiş. Dört, hatta dört değil beş tane de eticinim var. Şimdi bunları şöyle açacağım. Çünkü fazla yer kaplıyorlar. Bir, iki, üç. Uh. Zormuş. Dört, beş tane. Kalpli gözlü, e, gülen gözlü, normal gözlü, e, gülmekten ağlayan gözlü, bir de gözlüklü var. İşte bu da çöpü şurada dursun. İki tane sakızım var. Bunları şöyle koyalım. Dursun. Üç tane kakaolu eti pufum. Aa, bu pofudukmuş. Eti puf dediğime bakmayın. Pofuduk yazıyor burasında. Üç tane pofuduk karamellisi var. Bunu da çıkaramadım. Yediğim zaman çıkarırım. Çıkmıyor. Çok zor. İki tane pembe eti puf bu. Şöyle arkaları. Eti pufum var. Bir tane, bir tane mi bakayım? Bir tane evet. Beyaz eti pufum var. Allah. Bir tane de renkli pofuduğum var. Bunu da şöyle koyalım. Bir tane çok, ay hepsi demiş arkadaşlar ya, çok sıcak havalar. Ondan çok benim var. Hepsini koyacağım buzlu. Bir tane Ozmo yumurta kafalarım var. Bir tane pizzam var. Bunu çok seviyorum. Bir tane yupom var. Jelibon. Bir tane V, V Dance sakızım var. İkili bir tane kutulu ikili mi bilmiyorum. Sakızım var. Oyuncak ve dövme çıkıyor içinden. Bir tane kafrelik şey e, kuru yemişli çikolatam var. Bunu kafre için.
Üç tane mini Doritos'um var. Şunu göstereyim. Arkada da böyle. Çok güzel. Bir tane Halley'im var. Bir tane de Keksram var. Arkadaşlar o kadar da çok var ki. Bir gösterirseniz. Vay canına. Masa kadar sadece bir, iki, üç tane olsaydı masa kadar olurdu arkadaşlar. Bunlar masa yapılır. Baksanıza dev gibi değil mi? Yani hmm, çok güzel hepsi. Arkadaşlar bunlardan bazıları tuzlu, bazıları e, jelibon, bazıları e, şey gibi, ne diyoruz? Jel. Bazıları kutu, kutulu, bazıları kek, bazıları da erimişlerden, bazıları da sakız. O kadar güzeller ki. Toy burada bir tane. Bunlar da var. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.